Bugün 10 Kasım ve kurucu babamız, büyük önder, büyük insan, insanlığın en yüce, en büyük karakterlerinin başında gelen kurucu babamızı anıyoruz. Saygı ve sevgiyle. Tabii onu her yıl daha fazla, çok daha fazla arıyor ve adeta bir kurtarıcı gibi gelmesini bekliyoruz. Ama tabii ki onun da bahsetmiş olduğu gibi onun fikirlerine bağlı kalmamız, fikirlerini yaymamız, fikirlerini uygulamamız her şeyden ama her şeyden önemli. Büyük insan, büyük önder, kurucumuz, Büyük Atatürk ve silah arkadaşlarını da tabii ki buradan anmadan geçemeyiz. Söylediği gibi aslında benim naciz vücudum elbet bir gün toprak olacaktır. Fakat Türkiye Cumhuriyeti ilelebet payidar kalacaktır. Bu söz çok ama çok önemli. Yani belki de halkı için, yani o sadece senin için, benim için, onun için, bizler için mücadele etti. Bugün nefes alıp veriyorsak onun ve silah arkadaşlarının sayesindedir. Birey, insan, halk ve onların hakları, özgürlükleri için insanüstü bir çabayla mücadele etti. Ve düşmanları tarafından dahi saygıyla anıldı. Bunun için zaten yüce insan oldu. Ve bu uğurda bizler için canını feda etti. Biz de kurmuş olduğu bu cumhuriyeti sonuna kadar korumak ve mücadele etmek zorundayız. Her kötü dönemin sonu olduğu gibi bu dönemin de sonu var. Kesinlikle ben inanıyorum ki bu zorluklar da geçecek. Halkı, kimse halktan büyük değildir ve gerçekten halkın, bizlerin özlemi herkesin gözü önünde ve herkes bunu görüyor. Herkes bunu biliyor. Onun için bir kez daha kurucu babamızı, atamızı saygı ve özlem ile anıyoruz. Gitti alemde mutlu olsun.